Selam dostlar. Bugün sizinle birlikte Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezona kıyasla oyununu değiştirdiği bazı yönleri konuşacağız. Bazı yönleri tartışacağız. Çünkü Fenerbahçe baktığımız zaman geçtiğimiz sezona kıyasla hem stoperlerinden hem beklerinden hem zaman zaman sağ kenarından hem de aslında santraforundan beklediği şeyleri bayağı bir değiştirmiş gibi gözüküyor. Oyunsal anlamda tercih edilen profiller aynı. Profillerin çoğu hala yerinde duruyor. Sol kenar değişti, santrafor değişti ve merkeze bir takviye yapılacağı düşünüyor. Ama bunun dışında yapıya baktığımızda tabii ki belirli birkaç değişiklik var. Bugün videomuzda da sizinle birlikte bunu incelemeyi planlıyorum. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Çünkü dikkat ediyorum, izleyen çoğu kişi hala abone değil. Bizi desteklemenizin en güzel yolu abone olup bildirimleri açmak. Bunu yaparsanız çok müteşekkir kalırız. Keyifli seyirler diliyorum. Fenerbahçe geçtiğimiz sezon oyun kurma konusunda aslında sıkıntılar yaşayan bir takımdı. Zaten geçtiğimiz sezona baktığımızda Anadolu takımları Fenerbahçe'ye çok sık ön alan baskısına geliyordu ve oyun kurulumunda Fenerbahçe'ye sıkıntı yaşatmayı deniyordu. Bu bakımdan baktığımızda Mourinho teşhisi zaten hazırlık kampında yapmıştı ve oyuncularla birebir diyaloğu vardı aslında. Bundan dolayı çok gol yedik diyordu oyunculara. Geçtiğimiz sezonu izlediğinin de aslında bir göstergesi bu. Fenerbahçe oyun kurulumunda biraz daha aslında avantajlı olmak için bugün, yani bu seneden bahsediyorum, 6 numarasını stoperlerinin yanına çekip orada aslında artı bir sayısal opsiyon yaratıyor. Sayısal opsiyon ne demek? Aslında bunu geçtiğimiz videolarımızda incelemiştik ancak izlemeyenler için tekrar bunu açıklayayım. Artık günümüz futbolunda rakip baskıya geldiğinde ne kadar kalabalıksan, yani onlardan ne kadar fazlaysan eğer aslında o kadar da fazla pas opsiyonun oluyor. Pas opsiyonunun fazla olması baskıyı yediğinde daha rahat bir biçimde baskıdan çıkabilmeni sağlıyor. Bu bakımdan baktığımızda Fenerbahçe oyun kurulumuna en az 6 tane oyuncusuyla geliyor. Bunların zaten 4'ü hali hazırda bekler ve stoperler. 2 orta sahası zaman zaman geriye geliyor. Bunların bazısı ileride kalabiliyor bazen. Bu Fred oluyor. Onun dışında kalecisini de oyun kurulumunda aktif bir biçimde kullanıyor aslında Fenerbahçe. Şimdi biraz oyun kurulumundan bahsedeceğim. Stoper ikilisi genelde Djiku ve Çağlar oluyor. Onlar üzerinden gideceğim. Djiku top Fenerbahçe'de olduğu zaman aslında merkez stoper haline geliyor ve ortada bekliyor. Onun dışında Çağlar tabiri caizse bir sağ stoperleşiyor. Fenerbahçe'nin defansif orta sahası sol stoperleşiyor. Bu aslında bir nevi bize oyun içi dönüşümleri de gösteriyor. Çünkü Fenerbahçe'nin stoperleri oyuna biraz daha genişlik veriyor. Defansif orta sahası çizgiye yaklaşıyor. Sağ stoper Çağlar yine çizgiye yaklaşıyor. Beklerin birisi derinde, yani aslında merkezde bekliyor. Diğer beki ise çizgiye basıyor. Fakat çizgiye bastığı nokta aslında biraz daha ileride.
Biz bunu Euro 2024'te Almanya'da görmüştük. Almanya bu oyun kurulumunu çok sık denemişti. Burada topla ilk buluşan oyuncu genelde Toni Kroos olmuştu ve oyun yönlendirmesini Almanya Toni Kroos üzerinden yapmıştı. Zaten bundan yola çıktığımızda Fenerbahçe'nin 6 numarada aslında nasıl bir profil istediğini de açıkça arıyoruz. Fenerbahçe 6 numarada böyle Toni Kroos tarzında oyunu yönlendiren, sağa sola oyunu genişletebilen, arkadaşlarını savunma arkasına kaçıran bir profil tercih ediyor. Bu noktada baktığımızda ismi çıkan Berge aslında bu profile oldukça uygun. Oyunu yönlendirebilen, sağa sola genişletebilen ve savunma arkasına paslarıyla Fenerbahçe'yi etkili bir konuma getirebilecek bir oyuncu. Zaten buradaki oyuncuya baktığımızda arkadan baskı yeme ihtimali yok. Çünkü stoperlerle birlikte orada 3. stoper opsiyonu oluşturuyor. Ve ön alanda yapacağı tek şey doğru oyunu sezinleyip nereye pas atacağını bilerek buna göre oyunu yönlendirmek. Bu noktada Fenerbahçe'nin 6 numarasının oyun kurulumunda vereceği pas tercihleri aslında oyunun gelişimi açısından da belirleyici olacak. Burada 6 numaranın dışında Fred'in de bir rolü var. Fred'in rolü ne dersek eğer, Fred de derine gelip orada pas opsiyonu oluşturan aslında bir merkez. Ama Fred bu rolde bazen sıkıntılar yaşayabiliyor. Çünkü Fred sırtı dönük bir biçimde top alabilen bir oyuncu aslında kariyeri boyunca hiçbir zaman olmadı. Hatta öyle ki Manchester United döneminde yaptığı bu top kayıplarıyla sırtı dönük biçimde alıp döndüğünde ve top kaybettiklerinde çok eleştiren bir oyuncuydu Fred. Bundan dolayı aslında bu rolü ne kadar kaldırabilir benim kafamda soru işareti. Fred'e biraz daha demarke bir biçimde top aldırıp daha özgür bir biçimde topu kullanmasını sağlamak Fred'in performansını da doğru oranda arttıracaktır. Çünkü Fred hali hazırda en önemli özelliği dinamizmi ve temposu olan bir oyuncu. Ondan bunu almak ve ona farklı rol yüklemek aslında onun performansını da biraz aşağıya çekebilir diyebilirim. Bu noktada baktığımızda Samardzic'in aslında belki bazen zaman zaman Fred'in yerine oynayabileceğini de düşünmemiz yanlış olmazdı. Çünkü Fenerbahçe'ye baktığımızda oyun kurulumunda aslında ayakları çok elit seviyede olan bir 8 numarası yok. Hani bunu nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum. Emre Belözoğlu geliyor mesela aklıma. Orada atıyorum Mehmet Topal'ın yanında bir Emre Belözoğlu yok topu rahatlıkla teslim edebileceğin. Bundan dolayı aslında 8 numaraların içinde ayağı çok da aşırı temiz olan bir oyuncusu yok. Ve bu noktada kullanacağı 8 numaradan bence Mourinho rol olarak beklentilerini farklı bir yöne çekerse oradaki 8 numaranın da performansının ben doğru oranda artacağını düşünüyorum. Bunun dışında biraz beklere değinmek istiyorum. Çünkü bekleri Fenerbahçe oldukça farklı kullanıyor. Şimdi Fenerbahçe'yi aslında iki açıdan ele alabiliriz. Bekleri ve kanatları. Kenar oyuncularına baktığımızda birisi Maxim'in, diğeri Oğuz Aydın ve ben bazen orada Ferdi Kadıoğlu'nun da oynayacağını düşünüyorum. Ferdi Kadıoğlu burada nasıl oynayabilir? Biraz size bunu açıklamaya çalışacağım. Sol önde Ferdi Kadıoğlu olduğunda arkasında muhtemelen Jadon Oosterwolde oynayacaktır ve bu oyun aslında şuna dönecektir.
Top Fenerbahçe'de olduğunda Jayden Oosterwolde bekleşecek, çizgiye basacak, Ferdi biraz daha merkeze yerleşecektir. Yine Fenerbahçe topa sahip olmadığında, yani savunma yapması gerektiğinde bu sefer Ferdi sol kanat bek olacak, Jayden Oosterwolde ise sol stoper olacaktır. Yani aslında Fenerbahçe topa sahip olduğunda savunmada biraz risk alıp topa sahip olmadığında ise savunmayı daha katı bir şekilde beşli bir biçimde yapacağını söylemek bizim için yanlış olmaz. Zaten Lugano maçına baktığımızda Fenerbahçe kenar oyuncusu Kent'ten oldukça fazla bir savunma katkısı bekledi. Kent sık sık Jayden Oosterwolde'nin soluna girerek savunmayı beşledi ve aslında tabiri caizse beşli bir savunmayla rakibini karşıladı Fenerbahçe. Bu noktada sol kenar oyuncusundan özellikle savunma anlamında ben Fenerbahçe'nin çok şey bekleyeceğini düşünüyorum. Saint-Maximin bu yönüyle öne çıkan bir oyuncu değil aslında ama Mourinho'nun onu ikna edip bu oyun biçimine de bir şekilde alıştırması gerekiyor. Çünkü sol kenarın o noktada vereceği savunma katkısı Fenerbahçe'nin yapacağı takım savunmasını da oldukça fazla etkileyecek ve bu dönüşümleri de aslında Fenerbahçe bu noktada sağlayacak. Peki Fenerbahçe Jayden Oosterwolde oynadığında geriye defansif orta sahasına atıp savunmayı üçledi ama Jayden Oosterwolde olmadığında, Ferdi olduğunda nasıl olacak derseniz yine aynı şekilde olacak. Ferdi Kadıoğlu sol bek olacak. Bazen çizgiye, bazen merkeze basacak. O noktada savunmayı üçleyen oyuncu aslında Fenerbahçe'nin defansif orta sahası olacak. Demin de bahsettiğimiz üzere iki stoperin yanına, daha doğrusu iki stoperin soluna defansif orta sahası yerleşip Fenerbahçe'nin oyunu bu şekilde kuruyor. Yine savunma güvenliğini alması açısından Fenerbahçe'nin defansif orta sahası stoperlerin yakınında bulunacak. Özellikle sol tarafında o oluşan boşlukta bulunacaktır. Çünkü Fenerbahçe sol bekini çok agresif ve hücum yönünde çok istekli bir biçimde kullanıyor. Bu defansif orta sahada bu noktaya yaklaşacak ve 8 numarada defansif orta sahanın veremediği enerjiyi verecek. Bu noktada enerji ve dinamizmi sağlayacaktır. Yani aslında Fenerbahçe'nin top kendisindeyken oyun kurulumunu geçtiğinde, ikinci bölgedeyken topa sahip olduğunda yaptığı top kayıplarını 8 numarasıyla tolere etme düşüncesi var. Bu noktada da hem İsmail hem Fred aslında öne çıkan oyuncular. Çünkü ikisi de çok dinamik, rakiple teması seven ve ilk baskıya doğru şekilde gittiğinde topu kapabilen oyuncular. Bu noktada profillerine uygun bir rol olduğunu söylemek yanlış olmaz herhalde. Peki sık sık Tadic'in 10 numara olarak oynayacağına dair çıkan haberler neydi? Biraz da bunu incelemek istiyorum. Fenerbahçe'de hali hazırda şu an Tadic'in sağ kenar oynadığını görüyoruz. Sağ kenarda Tadic oynadığında aklımıza direkt şu geliyor. Yazın çıkan haberler. Tadic 10 numara oynayacak. Tadic ofansif orta saha olarak görev alacak. Tadic aslında şu an zaman zaman ofansif orta saha olarak görev alıyor. Biz kağıt üstünde onu sağ kenar olarak görsek de Tadic sağ kenarda özgürlüğü olan serbest bir oyuncu. Zaman zaman derine gelip derinde top alıyor. Bazen merkeze devrilebiliyor. Merkezde top alabiliyor. Oyun kuruyor. Keza çok fazla olmasa da bazen şut denemeleri olacaktır.
Tadic'in aslında bu bakımdan baktığımızda bir ofansif orta saha oyuncusu rolünün olduğunu söylemek yanlış olmaz. Şimdi futbol takımlarında ofansif orta saha denince herkes artık yaratıcı oyuncu, bir şeyler yaratan, uzaktan şut atan, onu yapan, bunu yapan bir profil bekliyor. Szymański buna çok uygun bir oyuncu değil ama zaten günümüz futbolunda bu oyuncular merkezde değil de aslında sağ kenarda kullanılıyor. Baktığımız zaman Real Madrid mesela Arda Güler'i sağ kenarda kullanıyor. Bunun sebebi de genel anlamda merkezden geçiş yememek. Çünkü merkezden atılan gollerin yüzdesi futbolun büyük bir kısmını kaplıyor. Genel anlamda kenarlardan gelen gol sayısı merkezden gelen gol sayısına kıyasla oldukça düşük bir seviyede. Takımlar da savunma güvenliğini daha üst düzey bir önlem almak için bu tarz profillerini sağ kenarda kullanıyor. Bu bakımdan baktığımızda Tadic'i de sağ kenarda özgür bir biçimde kullanmak aslında ondan 10 numara rolünde verim almakla benzer durumda. Zaten baktığımızda hem hazırlık maçlarında hem de Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Tadic iyi bir performans gösterdi. Hem bekini oynatması hem santraforunu savunma arkasına kaçırması, bu noktada Tadic'in etkileyici bir performansı vardı. En-Nesyri ile birlikte Tadic'in kenar ortalarını daha fazla göreceğizdir. Yine ters kenarda oynayan bazen Maxim'in bazen Oğuz, bu isimlerin de kenar ortalarını sık sık deneyeceğine rastlayacağız muhtemelen. Tadic'in de aslında savunma arkasına koşu atmayı seven bir santraforla oynama deneyimi olacak artık. Bu noktada En-Nesyri'yi savunma arkasına kaçırması, ona ince kilit paslar atması, dönem dönem topu da havaya kaldırmasına şahitlik edeceğimizi düşünmemiz aslında yanlış olmaz. En-Nesyri ile Tadic'in uyumu için belirli bir süre lazım tabi. Ama oyun alışkanlığı oturdukça aslında onlar da biraz bize neler izleteceğini kısa kısa gösterecektir. Zaten bu noktada Fenerbahçe'nin santrafordan beklediği de oyun içinde çok fazla çeşitlilik göstermesi. En-Nesyri'den genel olarak sadece derine gelip topa sahip olması, takımını oynatması beklenmiyor. Çünkü onun en elit özelliği bu değil. En-Nesyri'den aslında her şeyden biraz biraz bekleniyor. Bazen derine gelip bağlantı olması, bazen savunma arkasına koşu atması, bazen hava toplarında etkili olması, bazen yerden bitirmesi. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'de santraforundan en çok eleştirilen konulardan birisi bitiriciliğiydi. En-Nesyri bu konuda geçtiğimiz sezon Sevilla'yla aslında çok iyi bir istatistik yakaladı. Bu sene de bunu devam ettirmesi tüm camia tarafından bekleniyor. Çünkü artık taraftarda şu istek oluştu: Forvet atsın, forvet atsın. Edin Dzeko santrafor olarak takımını oynatan, oyunu sağa sola bazen genişleten, yine Lugano maçında gördüğümüz üzere bazen pozisyonu bile kendisi yaratan bir oyuncuydu. Fakat taraftar artık özellikle de Icardi'nin bunda muhtemelen etkisi var. Forvet'i pozisyon hazırlasından ziyade alsın, bitirsin, gol atsın istiyor. Bu noktada ben Edin Dzeko'nun tabii ki biraz hakkının yenildiğini düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz sezon 37 yaşında bir sporcuya kıyasla çok fazla süre buldu. 70 dakikayı aşan sürelere yaklaştı. Biz onu Inter'den Fenerbahçe'ye transfer ettiğimizde yaptığımız hesaplamalara baktığımızda 90 dakika başına yaklaşık 55 dakika sahada kalıyordu.
Bir sene yaşlanmasına rağmen bunu 70 dakikaya çıkarması aslında onun hem bitiriciliğini hem de sahada gösterdiği performansını doğrudan etkiledi. Bu noktada tabii ki Edin Dzeko'yu sadece direkt böyle bakarak eleştirmek onun açısından da yanlış olur. Bence oyuncunun kullanılışı da oyuncunun performansına direkt bir rol oynadı. Tabii ki bunu da gözden kaçırmamak lazım. Fenerbahçe'nin oyunu bu şekilde çeşitlenerek devam ediyor. Son olarak stoperlerini de eklemek istiyorum. Bazen Fenerbahçe kenar stoperlerinden de dribbling bekleyecek ve oyuna katılımlarının da aslında bir nevi üst noktaya çıkaracaktır. Zaten bunu zaman zaman Çağlar'dan da gördük. Top taşımalarını Çağlar'ın, keza işte sol kenarda oynayan merkez, yani defansif orta sahasının merkez oyuncusunun topla taşımalar yapacağını ve terse dikine paslar atacağına rastlayacağız. Çünkü Fenerbahçe oyun yoğunluğunu değiştirip özellikle sol kenarda Maximin'i birebir bırakmak isteyecektir. Şu an Maximin daha forma şansı bulamadığı için bunu aslında Jayden Oosterwolde'yi kullanarak sık sık görüyoruz. Çağlar biraz topla dribbling yapıp Jayden Oosterwolde'yi rakiple birebir bırakmak, savunma arkasına kaçırmayı amaçlıyor. Ama şu an için çok başarılı olduğu söylenemez ama fena fikir olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Özellikle Maximin oraya geldikten sonra ilk dokunuşlarıyla topu eğer iyi bir biçimde alabilirse rakiple birebir kaldığında etkili olabilen bir oyuncu. Bu noktada onun bitiriciliği ve topla doğru noktada buluşması etkili olacaktır. Özellikle stoperinden bahsediyorum. Tersten atılacak toplar Maximin'in Fenerbahçe'nin oyun katkısında da belirleyici olacak. Berat Kunt kanalından, yani bizim kanalımızdan size aktaracaklarımız bu kadar. Kanal için gerçekten çok fazla emek veriyoruz. Hem kurgucu arkadaşım Alihan hem ben gerçekten çabalıyoruz. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz ve videolar hazırlıyoruz. Siz de videoyu sonuna kadar izlediyseniz en azından bir arkadaşınıza paylaşarak bize destek olabilirsiniz videonun yayılması açısından. Gerçekten çok fazla siz de destek veriyorsunuz. Bunun karşılığını nasıl verebilirim bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.